Merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun Sivik. Sektörle ilgili deneyimlerimizi, tecrübelerimizi paylaştığımız serinin ikinci videosundayız. Bu videoda sektörün şu anki durumunu biraz değerlendireceğiz. Konu başlığını hayat öpücüğü olarak kurguladık. Bunun sebeplerini biraz sonra anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Zor bir dönemden geçiyoruz. Yani dünya olarak evet, ülke olarak evet, e, sektör olarak, gıda ve hizmet sektörü olarak e, bu zor dönemden geçişi biraz iliklerimize kadar hissediyoruz. Sebepler neler? E, birincisi hizmet, e, ürünle, personelle, elektrikle, suyla, mekanla yapılan bir iş. Şu anki bizim yaptığımız hizmet sektörü, kafeler, restoranlar, oteller, barlar, e, gece kulüpleri, bunların hepsi hizmet sektörüne e, mekan olan, aracı olan e, kollar ve e, konseptler. Şimdi özellikle son bir iki haftadır e, gerek doların dalgalanması, gerek zaten halihazırda olan ekonomik sorunlar sebebiyle e, sıkıntıda olan sektör şu birkaç gündür e, ölme noktasına geldi. Neden ölme noktasına geldi? Birincisi e, hizmeti verebilecek ürünleri koymak için ham madde sıkıntısı baş gösterdi. E, ben hem üreticiyim, Ceyhun Sivik olarak hem üreticiyim, hem son noktada işletmeciyim bulunduğum firma itibariyle, e, hem de bir tüketiciyim. Dolayısıyla ben e, kendi mağazamda e, satacağım baklavayı yapmak için un almam gerekiyor. Fıstık almam gerekiyor, şeker almam gerekiyor. Ama maalesef son e, dönemde ben e, ham maddemi bulmakta, hani bırakın fahiş fiyatı çıkıp da üç, dört, beş katına çıkmasını fiyat anlamında bırakın, fiziken ham maddeye ulaşmakta zorluk çekmeye başladım. Bu neyi tetikliyor? Bu ürün üretmekte zorlanan bir e, yapının ürün satmakta ne halde olduğunu bir düşünmenizi, bir tasavvur etmenizi rica ediyorum. E, un yok, e, şeker yok, fıstık yok. Bulabiliyorsunuz. Bundan bir ay önce, iki ay önceki fiyatların neredeyse yüzde yüz, yüzde yüz elli, bazılarında yüzde iki yüze çıkan farklar da alıyorsunuz. Ama bunu son tüketiciye ulaştıracak e, mekanda o oranda zam yapamıyorsunuz. Bu da neye getiriyor? Üreticinin artık böyle yavaş yavaş e, ciğerindeki oksijenin bitmesini, e, nefes alamamasına e, ve, ve maalesef inşallah olmayacak ama e, bir süre sonra e, ölmesine. Şimdi hayat öpücüğü konunun aslında başlığı buradan geliyor. Bizim bir desteğe ihtiyacımız, bir hayat öpücüğüne ihtiyacımız var. E, tabii bunu bugünden yarına, e, bu bir siyasi program değil, bu bir siyasi bir e, görüş programı değil. Ama şu anki konjektörde biz üretmek, e, satmak ve satın almak konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Aslında bugün konuşmanın özü, temeli bu. E, şimdi bundan üç ay önce bir e, çayın maliyeti, sadece bir ham madde maliyeti e, elli beş altmış beş kuruş arası iken şimdi e, bir liranın bir yirmi beşin altına bir çay mal edemiyorsunuz. Neden çay? Herkesin çok rahat hesap yapabildiği bir araç olduğu için çay. E, şimdi kuru çaya ulaşmak, şekere ulaşmak e, zor. Ve üzerine gelen işte doğalgaza, elektriğe, e, işletme maliyetlerine gelen zamlarla beraber bunu karlı olarak satmak da artık zor. E, dolayısıyla ne yapacağız? Yani ne yapmak lazım? E, burada iki tane konu gündeme geliyor. Birincisi, ham madde bulmakta zorluk çektiğimizin sebebi e, yurt dışına biraz bağlı olduğumuzdan kaynaklı ürün temini. İkincisi de bunu fırsata çevirmek isteyen stok stokçuların stok yapma eğilimleri. Yani aslında bir yerlerde kuru çay var ve bu kuru çay e, her ay üretilmiyor. Bu kuru çay çay mevsiminde toplanıyor, e, işleniyor, depolar alınıyor, ambalajlanıyor ve satılıyor. Yani geçen hafta çay üretilmedi. Geçen hafta e, o çay yeşilken toplanmadı. Ama yapılan stokçuluk e, sebebiyle ben çaya eskisi gibi eski fiyattan dolaşamıyorum, rahat dolaşamıyorum. E şimdi ben çay satacağım, nasıl satacağım? E geldim, e, omlet satacağım. Ben bir restorantım. E, omlet satacağım. E, yumurtaya ulaşmakta zorlanıyorum. Ulaştım. E, kırk kuruş olan yumurta seksen beş doksan kuruşa çıktı. Şimdi yüzde yüzü ben on liraya sattığım, atıyorum omleti yirmi liraya satmam lazım ki bunu görsün. Peki bir de benim diğer şapkam tüketiciyim. Ben bir hafta önce on liraya aldığım ürünü şimdi yirmi liraya alır mıyım? O yüzden şu an mekanlar eskisi gibi dolu değil. İnsanlar artık daha dikkatli harcama yapmak istiyor. Dediğim gibi hem üreticiyim, hem satıcıyım, hem de tüketiciyim. Bununla ilgili ne yapılmalı, ne yapılmamalı biraz da büyüklerin işi gibi dursa da herkes kendi ayağını yorganına, herkes kendi evinin önünü süpürmeye, herkes kendince bir şeyler yapmaya endeksli bir döneme girdi. Ee, eskiden, eskiden dediğim daha bir yıl öncesine kadar E, sektörde yılda e, iki defa menü zam e, ayarlamaları olurdu. İşte menü değişiklikleri olurdu. E, şimdi biz e, üretici olarak ve işletme sahibi olarak son e, iki ayda hemen her gün e, ürün maliyetlerini konuşuyoruz. Ürün reçetelerini konuşuyoruz. Hani kime ne kadar yansıtalımı konuşuyoruz. Ama bir taraftan da tüketiciyiz. E, nasıl alacağımızı düşünüyoruz. Yani iki ara bir dere pozisyonda bir maalesef e, duruma gelmiş pozisyondayız. Sevgili dostlar, e, lafı çok da fazla uzatıp zaten can sıkıcı olan bir durumda canınızı da çok sıkmak e, istemiyorum. E, bundan sonraki yapacağımız söyleşinin konusuyla ilgili sizden yorum ve öneriler bekliyorum. E, bir sonraki söyleşiyi hangi konuda yapalım? E, bununla ilgili yorumlarınızı rica ediyorum. Bu konuda e, sosyal medya hesabım e, ekranda göreceksiniz. E, buradan takip etmenizi, beğenmenizi ve yorumlarınızı e, rica ediyorum. E, ve bu söyleşiyi e, organize eden Ant T V'ye de teşekkürlerimi sunuyorum.